Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere, videom demişim arkadaşlar, pardon, pa, pardon. Ee, analizler yapacağız bu yayınımızda. İstediğiniz coinler olursa onların analizlerini yapacağız. Evet, yayınımız şu an açılmış durumda. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi az önce bir indikatör videosu paylaşmıştım. Ee, onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde alsat sinyalleri veriyor. Ee, kanalımızda da bayağı bir indikatör videosu var. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Açalım arkadaşlar kanalımızı. Ee, kanalımıza abone olursanız da sevinirim. Burada e, e, arkadaşlar pardon, mikrofonumu unutmuşum. Ee, arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bu videomda, bu yayınımda sizlere coin analizleri yapacağım. Ee, isterseniz kanalımıza, kanalıma girin bir bakın. Ee, burada birçok indikatör videoları var. Bu indikatörler işe yarayan indikatörler, öyle sahte indikatörler değil yani. Gördüğünüz gibi bir, bayağı bir indikatör videolarımız da var. Ee, bu indikatörleri kullanırsanız çok güzel karlar elde edebilirsiniz. Ee, şimdi Bitcoin'in grafiğine bakalım. Şöyle ben indikatörümü de açayım isterseniz. Bu muydu? Evet, doğru. Ee, şimdi arkadaşlar Bitcoin fiyatı yükseldi. Yüzde kaç yükselmiş bakalım. Yüzde dört müydü? Yüzde beş miydi? Evet, yüzde beş yükselmiş. Ee, arkadaşlar, e, bu yükseliş devam etmeyebilir şu anda. Şu an geri aşağı inebilir eski seviyelerine. Şu seviyelere bakın. Onu göstereyim ben hemen. Yatay çizgiden. Yine bu seviyelere düşebilir. yüzde beş geri düşebilir. E, çünkü R S I de bakın bayağı bir yükseldi. Şöyle göstereyim, bayağı bir yükseldi R S I değeri de. E, şu an ben elimdeki Bitcoin'leri sattım. B T C Türk'e gireyim, göstereyim sizlere. Elimdeki Bitcoin'leri sattım ben şu an. Bitcoin falan yok elimde. Zaten görüyorsunuz oynamıyor ekran yani, bakın. Türk lirasında ekran oynamıyor, bakın zaten şurada sabit kalıyor. Bitcoin sıfır, her şey sıfır. Şu an hiçbir coin'de benim param yok. E, Bitcoin dediğim gibi arkadaşlar, e, geri aşağı inebilir. R S I değeri çok yüksek, alım yapmanızı tavsiye etmem. E, arkadaşlar yayın yaptığım için bilgisayarım biraz kasabilir, kusuruma bakmayın. Şarja takayım bilgisayarı.
Ee, arkadaşlar şimdi Shiba Coin son zamanlarda bayağı bir yükselmişti. Ee, o neden yükseldi? Robinhood'da listelendi. Ben ama kaçtır sizlere söylüyorum. Robinhood'da bu coin listelenecek. Yani diyordum yani. YouTube kanalımı takip edenler bilir. E, ne oldu abi? Listelendi. Listelendi. E, bize inanmayanlar vardı. Robinhood'da listelenmeyecek falan filan. E, arkadaşlar böyle bir coin'i her borsa yani illaki alır. İllaki alır yani Shiba Coin gibi başarılı bir coin'i Robinhood'da bir gün alacaktı ve o gün dündü. Dün aldı. E, şimdi Shiba'ya bakalım. Analizini edelim. Dediğim gibi bakın bayağı bir yükseldi. Yüzde kaç yükseldi? Yüzde otuz mu ne yükselmişti arkadaşlar? Bakın yüzde otuz altı yükseldi. Yüzde otuz altı yükseldi. Bu yüzde otuz altı yükselişi bakın ben bu videomda tahmin etmiştim. Ben en az dedim yüzde sekiz dedim. Bu Shiba Coin yükselecek. Ne oldu? Yüzde otuz yükseldi. Ben yükseleceğini biliyordum. E, Robinhood'da listeleneceğini duymamışım, e, bu videoyu atarken. E, bakın yüzde otuz altı yükseldi Shiba Coin. Ben ama demiştim en az yüzde sekiz yükselecek. Zaten buradan zarar yapma ihtimaliniz yoktu arkadaşlar. İlla ki yükselecekti. R S I dibin dibini gösteriyordu zaten. Ki yükseldi de. E, şu an bu fiyattan Shiba Coin alınır mı diyecek olursanız, bu fiyattan Shiba Coin almanızı tavsiye etmem. Eğer bakın yükselirse bile şu an Shiba Coin çok fazla bir yükseliş olmaz. Yani şu an riske atmanıza değmez paranızı. Yani paranızı riske atmaya şu an değmez arkadaşlar. Ee, Shiba Coin de bu şekilde. Twitter'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Twitter'da da aktifiz. Twitter'da da aktifiz. İki kişiyi takip ediyormuşuz. Kimse bizi takip etmiyormuşuz. Kimse bizi takip etmiyormuş. Lütfen beni de takip edin. Yeni bir hesap yani. Yeni olmasa bile çok kullanmadığım için herhalde takipçi gelmiyor buna. Anlamadım neden gelmiyor. Ee, Bitcoin'de dediğim gibi hiçbir coin'de şu an benim param yok. Bitcoin'den zaten güzel bir kar ettim. Dipten aldım, dipten yakaladım. Ve ondan sonra da artık sattım. Biraz daha yükselirse yine al, alıma geçebilirim. Ee, bu arada sizlerle yayındayken şu indikatörü kullanmayı göstereyim arkadaşlar. Siz de bu indikatör sayesinde para kazanın. Ee, şimdi Şunu kapatalım. Göstergeler kısmına geliyoruz. Bu yazıyoruz. Ee, burada buy sell signal yazıyor. Join free yazıyor burada da. Buna tıklıyoruz ve indikatörümüz karşımızda. İndikatörümüzü kullanmak çok basittir. Nasıl basit, nasıl kullanılır onu da göstereyim. Şu mavi çizgi var bakın. Şu mavi çizgi var. Şuradaki ince. Şu mavi alan, şu mavi çizgi. Mavi çizginin altına böyle inerse, bu alandan aşağı doğru çıkarsa alım yapıyorsunuz. Eğer bu mavi çizginin yukarısına kırarsa o zaman da elinizdeki coin'i satıyorsunuz ve zarardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir al-sat indikatörü. Bunu bir miydi iki miydi önceki videomda anlattım. Bu indikatörü bakın şu videomda anlattım, en dipten almanız için bu videomda anlattım. Hatta göstereyim. Bakın bu videomda ben anlatmıştım. Bu videoya da gelip beğeni atarsanız sevinirim. Ee, en yeni videomda da bir indikatör anlattım. Bu videomu da izleyin arkadaşlar. Çok kaliteli bir indikatör. Ben de kullanıyorum. Bakın zaten anlattığım indikatörleri ben de kullanıyorum. Bunu kullanıyorum mesela. Bugün anlattığımı da kullanıyorum. Kullandığım indikatörleri ben sim-, bir dakika, yanlış indikatörü açtık. Bu nasıl bir indikatörmüş? Yok, bu indikatörü pek sevmedim ben. Bunu kapatalım. Hangisiydi ya? Karıştı valla. Bu indikatör de şöyle bir indikatörmüş. Burada al ya al diyor, sat diyor, al diyor, sat diyor. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz ama ben bunu kullanmıyorum. Bu yazdım. Bakın bunu kullanıyorum. Bu indikatörü kullanıyorum. Ee, bunu kullanıyorum. Bir de şunu kullanıyorum bakın arkadaşlar. R S I. Nerede abi ya? Yok bu değil. Pardon. Evet, bir de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Kapatalım şunu. Şu ortadakini kullanmıyorum. Ortadaki, ı, açıldı. Bir dakika, bu mu? Kapatayım bunu. Tamam. Kullandığım indikatörleri gösterdim. Kullanması çok basit indikatörler zaten. E, bu indikatörleri benim kanalımda bakın bulabilirsiniz. Kullanmasını falan her şeyini anlattım o kanalım, kanalımda yani. E, Abi R S I neden açılmadı? Evet. Şimdi ekranımıza geldik. Bu üç indikatörü kullanıyorum. Çoğunlukla kullandığım üç indikatör budur. Şu mor olan R S I. Ee, şu bu da R S I benzeri bir indikatör. R S I ile hemen hemen aynı işlevi görüyor. Ama kullanması çok az daha farklı bir indikatör. Çok az daha farklı. Arasında bir iki değişiklik var. Bu kullandığım da aslında R S I mantığıyla çalışan bir indikatör. Ee, arkadaşlar bu arada yayınımıza beğeni atmayı unutmayınız. Bu da R S I mantığıyla çalışan bir indikatör. Ee, destek direnç seviyelerini belirliyor. Ee, kullandığım indikatörler bu şekilde. Üç indikatör sayesinde çok güzel paralar kazanabiliyorum arkadaşlar. Ee, dipten almamı sağlıyor bu indikatörler bana. Dipten alıyorum, tepeden satıyorum. Dip seviyelerini gösteriyor R S I'da. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar ben bunları. Bu arada ben şu sekmeleri kapatayım, yoksa bilgisayarım iyice ısındı. Şunu da kapatayım. Çift ekran olduğu için bilgisayarım ısındı arkadaşlar. kırk derece diyor C P U. Neyse. Ee, ben en iyisi şu ayarlardan tek ekrana geçeyim. Arkadaşlar bir dakika, sıkıntı oluştu. Bilgisayar iyice kasmaya başladı. Aynen, şimdi arkadaşlar yayınımıza devam edebiliriz. E, dediğim gibi bu indikatörleri kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. İsterseniz biraz Bitcoin haberlerine bakalım. Investing. Investing'ten Bitcoin haberlerine bakıyorum. E, güzel bir site ama biraz, e, saçma sapan haberleri de yayınlıyorlar. Neyse. E, en iyi kripto paralar demiş. Bu en iyi kripto para diye bir şey var mıdır? Vardır, evet. Yani burada herhalde fiyatı daha çok yükseldiği için mi en iyi demiş. Hacminden mi, piyasa değerinden mi? Pek anlamadım. Burada haberlere bakacaktık. Nereden bakıyoruz? Kripto. Buna tıklayalım.
Evet, haberler kısmına buradan gelebiliriz. Burada abilerimiz bir şey yazıyor bakın. Yanda yorum yapan arkadaşlar var. Ee, burada kripto piyasalarında son durum altcoin. Çok haber de yok biliyor musunuz arkadaşlar şu an. Ee, savaştan dolayı Bitcoin bayağı bir düşmüştü. Bayağı bir düşmüştü yani, inanılmaz. Ama ondan sonra bayağı bir yükseldi yani, hiçbir sıkıntı yok. Dert etmeyin bunları. Bitcoin zaten düştüğü yere geri gelebilen bir coin. E, diğer shitcoinlere benzemez. Evet arkadaşlar, haber bulamıyorum. Böyle doğru düzgün. Neyse arkadaşlar, haberlere bakmayalım. Biraz Metaverse coinlerinden bahsedelim. E, Metaverse coinleri e, bu son günlerde çok konuşulan bir coin. Coin türü Metaverse coinleri. E, neden Metaverse coinleri konuşuluyor? Çünkü projeleri çok sağlam ve arkadaşlar başka bir şey yok. Projeleri sağlam. Ama projeleri sağlam olmayan coinler de var. Sözde Metaverse coinleri, adamlar saçma sapan bir site açıyorlar. Nokta com'unu alıyorlar sitenin ve biz Metaverse projesiyiz diyorlar. E, ondan sonra oraya para yatırınca e, coin bayağı bir düşüyor ve ondan sonra siz de mağdur oluyorsunuz. Aslında öyle bir Metaverse projesi yok ama varmış gibi gösteriyorlar. Saçma sapan bir web sitesi açıp. E, aslında hiç öyle Metaverse evreni bile yok. Ancak böyle dolandırılıyorlar, dolandırıcılık yapıyorlar. Maalesef ki piyasada böyle insanlar çok. E, bunlara aldanmayın. Bir coin'e yatırım yapacaksanız onun projesini çok iyi inceleyin. Arkadaşlar bu canlı yayınımız çok az kişi izledi maalesef. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz, bay bay.